Merhaba, Coinmelodi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Mine Warz minik oyununu tanıtmak istiyorum. Telegram duyuru kanalımızda 20 kere 30 kez paylaştım. Neden bu kadar paylaşım yaptığımı açıklayayım. Gerçekten önemli bir minik sistemi, gerçekten onay almış bir airdrop demiştim sizlere. Detaylı bir anlatım için bir video çektim. Burada yol haritasına bakalım. Şu an lansmanda. Lansman bitince tokenomics çıkacak ve 4. çeyrek 2023'ün 4. çeyreğinde oyunun lansmanı çıkacak. Yani iOS ve Android uygulaması çıkacak. Bu güzel bir şey. Madenci öncesi puanlar değişimi. Yani bizim silver tokenlerimiz Mine Warz tokene dönüşecek. Yani inanılmaz derecede güzel bir airdrop diyoruz. Neden önemli olduğunu sizlere göstereyim. Bir site var. CoinMarketCap'ta kripto paralar nasıl kaçıncı sırada olduğunu gösteriyorsa bu sitede bir oyunun kaçıncı sırada olduğunu gösteriyor dostlar. Bu oyunumuz 38. sırada. Gerçekten iyi bir yerde. Bu projeyi sizlere hazırladım ki ne kadar önemli olduğunu gözleriniz önünde görün dostlar. Açıklama kısmına linki bırakıyorum. Google hesabınız ile girişinizi sağlıyorsunuz. Buraya kullanıcı isminizi yazıyorsunuz. Buraya da arkadaşınızın ismini yazıyorsunuz. Coinmelodi yazıyorsunuz. C harfi büyük olarak dostlar. Yazdıktan sonra register deyip girişinizi sağlıyorsunuz. Başarılı bir şekilde girişimizi yaptık. Coinmelodi benim kullanıcı ismim hem de referans kodu. Bunu unutmayın dostlar. Benim 140.000 silver tokenim var. Günlük giriş yaparak silver tokenimi alıyorum. Nasıl yapıyoruz? Burada günlük geliyoruz. En aşağıda tab kısmı var. 30 kez tıklıyoruz. En sonda claim diyoruz ve bize 8, 10K silver token veriyor. Bu silver token gerçek tokene dönüşecek. Gerçek tokene dönüştüğü zaman güzel bir airdrop alacağız. Yani daha vaktimiz varken yeni çıktı. Yeni çıktığı için gerçekten vaktimiz var. Erken davranan kazanır diyorum. Erken davranmak için ne yapacaksınız? Beğeneceksiniz. Abone olacaksınız. Telegram duyuru kanalımıza katılacaksınız. Bu güzel projeleri ilk davranan sen olacaksın. İlk davranan her zaman bir tık adım önde olur. Bir tık adım önde olmak demek çok güzel kazanç demek. Burada madenciliğin ödül değişimi 2023'ün 4. çeyreğinde planlanıyor. 2-3 ay sonra silver tokenlerimizi dönüştürebiliriz.
Video içerimiz burada sonlanmıştır. Bu güzel anlatımı, bu güzel projeyi nasıl buldunuz? Görüşleriniz, yorumlarınız, öneriniz bizim için önemlidir. Mutlaka yorum atmayı, beğen atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.